Merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerin karşınızdayım. Video geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açarsınız ve videolarımı sona dek izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Gecenin Çıkta dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı yeni bölümde yaşanacaklardan haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Dizimizin başrol oyuncuları Neslihan ve Kadir Dolu çiftinin güzel görüntülerini ve karelerini ben de anında sizler için sunmaktayım. İyi izlemeler. Hoşça kalın.